Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle badem yapraklı harika bir modelle karşınızdayım. Şöyle yapraklı çiçekli bir yazmayla karşınızdayım. Altına yeşil, güllerine de şöyle pembiş, sarı bir de krem rengiyle yapacağım. Kırık beyazda. Bugünkü modelim gerçekten çeyizlik bir model, güzel bir model. Sade yazmalara da yapabileceğiniz, demolara yapabileceğiniz güzel mi güzel bir model. Değerli hanımlar, değerli dostlarım, sizden ricam eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Eğer videolarımı izliyorsanız da lütfen sizden ricam beğeni tuşuna basmadan da geçmeyin değerli dostlar, değerli hanımlar. Evet, şimdi hemen yazmamı alıyorum ve evet hanımlar, şöyle her zamanki gibi önce zürafamı geçtim. Şimdi şöyle düğümümü atıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine girdim. Ve minik bir kirpikle başlıyorum. Kirpiğin tepesine girip tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağı indim. Ve buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen 1 2 3 4. Şöyle araya 4 tane zürafa yaptım. Şimdi aynı yaprağımdan bu tarafa yapıyorum. Bu sefer yönlerini değiştiriyorum. Bakın hemen şimdi buraya tekli Kirpiği yaptım. Bakın modelimizi burada birleştireceğiz. Modelimizi şu iki kirpiğin üzerine kuracağım. O yüzden bakın buradaki kirpiğimi buraya bıraktım. Şimdi burada bir kirpik yapıyorum. Tekrar tepesine çıkıp ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı indim. İkinci yaprağımı da burada tamamladım. Modelimizi şu iki yaprağın üzerine kuracağız. Ben burada modelimi bu şekilde bırakıyorum. 2-3 yaprak daha yapacağım ama şimdi buradaki üst modelimize geçiş yapıyoruz. Evet hanımlar. Şimdi hemen buradaki ilk yaprağıma şöyle düğümümü atıyorum. Ben ikinci yaprağıma atıyorum. Şöyle bir yuva yapıp tekrar diğer tarafa dönerek ipimi ikiye katlıyorum. Evet. Hemen önce yuvanın içine girdim. Şöyle bir düğümümü atıyorum. Kirpikle başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Hemen 7. şöyle kirpiğin tepesine çıktım. Hemen diğer kirpiklerime bu şekilde zürafa yapıyorum. Tek tek zürafalarımı bu şekilde ilerletiyorum. Evet. Şimdi hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen diğer zürafamı attım.
Şimdi yaptığım zürafaları tek tek zürafa yapıyorum. Tekrar zürafaya bir kirpik yapıyorum bu sırada. Şöyle karşı tarafta hemen devam ediyorum. Evet. Tekrar kirpik yapıyorum. Ve zürafa sayım 3'e düştü. Evet. Tekrar buraya da kirpik yapıp döndüm. Tekrar zürafaya kirpik yapıyorum. Ve geride bir tane zürafam kaldı. Hemen bunun tepesine de kirpik yapıyorum. Bu şekilde modelimi tamamlamış oldum hanımlar. Evet. Şimdi hemen bir iki rengini daha da yapıp tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Krem ve sarı rengimiz de bu şekilde bakın. Şöyle yazmaların etrafına çok güzel, hoş bir görüntü oluyor. Model çok güzel oldu. Evet. Badem yapraklı modelimiz bu şekilde. İsterseniz tek renkle yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle benim gibi rengarenk de yapabilirsiniz. Düz yazmaya, çiçekli yazmaya çok hoş, güzel bir model oldu. Evet değerli hanımlar. Modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız değerli dostlar. Şöyle ekran resmi almak isteyenler için şöyle biraz durduracağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.